Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Livik'te ayna dünyasında yargı dağıtacağız arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz kanala abone olup ve like atmayı unutmayınız.
Öyle bir yere atmışsın ki anasını var ya. Ne silah bulabiliyoruz ne başka.
Hemen bir silah. Adam sandım onu. Fırat sen bayılma yeter. Yanımdan ayrılma. Fırat benimle gel. Fırat benimle gel.
Hey,
Bak çabuk gelin, adamlara gidelim. Çantanda yer yok hiçbir şey. Aha, dur. Fırat gelsene Fırat.
geliyor.
Adam burada bak, biz gittik. Reis adam burada gel. Adam burada.
Mermi lazım mermi.
Aldım onu, tamam öldü.
Mermi lazım.
Fırat sen bizle gel. Burada istemeden kadar mermi falan bulursun. Ayak sesi var. Dikkatli olun. Gelin bu ortaya araşalım. Ortada adam var. Yan yana oynayın gelin. Fırat arkada kaldın ha. Adam burada.
Arkada kalmadım, mermi arıyor.
Reis bana gel, adam burada. Ayak sesi var. Aha adam burada. Bir baygın. Araba orada. Tut beni, tut beni, tut beni, tut. Fırat beni tut.
Bir baygın var.
Benim leş geldi. Tamam o da geldi. Son bir kaldı, dikkatli olun.
Burada da adam var dikkat edin.
Ya kardeş bu ne şans Allah'ına ya. Fırat ben Misteğine gittim. Hatta gel Misteğine.
Tamam.
Ya bu bomba gelmeseydi var ya.
Tamam.
Ha burada adamlar var. Ayak sesi var lan. Tam atladım evin içinde adam var. Uy adam arkada kalmıştı. Son dakikada oyuna geldi.
Abi yukarıda adam alırdık ya. Ölmeseydin keşke.
Vallahi biz gitti. Orada bomba atmasaydı.
Loot lazım loot.
Hadi ben gidiyorum.
Ben nereye gidiyorum dur.
Adamlara gidiyorum Fırat, oyunda adam kalmadı. Nereden sıkıyor onlar? Fırat bin gidelim.
Geldim.
Bunlara gidelim belki adam. Aha adam. Fırat gizli gel, onlar bizi görmedi. Arkadan gideceğiz. Fırat çabuk gel. Bayılttım birini arkada. Kayanın orada.
Nerede?
Kayanın orada. Tamam öldüler.
Ya bu loot yapmadık. Çelik yelek yok. Bir şey yok.
Dur dur, bu adam başkaydı. Bu direkt öldü. Benim bayılttığım. Ha gelmiş. Fırat adamda buz yarını gördün mü?
Gördüm de loot yok. Yerde biri sürünüyor.
Ha bak. O benim leşim buydu. Bunun adam burada, dikkatli ol.
Hay bir loot veriyorum.
Dikkatli ol Fırat, bunun adam buralarda bir yerde.
Ayak sesi var ha.
Sen o loot'a bak, ben o adamın loot'una bakayım. Bak adam buraya arabasıyla geldi. Fırat ileride drop var.
Kalkan al kalkan kalkan açarız.
Sana üç x lazım mı?
Yok.
Atıyorum yere. Hadi bin ara bin arabaya gidelim.
Ayak sesi var ha.
Al sen. Ne var dropta? Nereden?
Bana yardım et.
Nereden sıktı?
Bilmiyorum.
Dikkatli ol.
Ses attı buraya.
Fırat, yanma.
Cevap bana gel.
Bomba attı, dur. Aa burada bir yerde adam.
Evet.
Fırat dikkatli ol. O hala biliyor biz oradayız. Gel benimle. Gördü bizi, gördü bizi. Fırat bayılma.
Ölme.
Bayılma.
Ben şart atan adamı göremiyorum ki.
Görmedim, ben de görmedim. Arkada geldi.
Eve gir, eve gir, eve gir. Eve gel. Eve gelmen lazım, eve.
Tamam. Dursana, ben onu alacağım belki. Oğlum arkada gelmiş. Öleceğiz.
Eve gel diyorum o yüzden sana eve.
Gir gir eve gir. Arkaya o tarafa almamız lazım. Adamda A V M var. Aha bak öldürdü bir buradaki birini. Fırat gelsene bu eve gidelim.
Marked a location.
Geliyorum.
Gel rushlayalım en iyisi adama. Ben rushladım gel. Bu adam tepede bir yerde. Dikkatli ol. Ben en sağdan gittim gel.
Ayak izi var.
Aldım aldım. Dur ben onun A V M'sini alayım.
Benim canım var.
Dikkatli ol. Dur ben A V M mermisini alacağım. Dur bir saniye. Fırat sen hiç A V M mermisi aldın mı?
Yok.
Tamam hadi gel gidelim. Aa, bizim adam alana düştü. Aha. Koş koş koş.
iki yüz doksan beş.
Koş Fırat koş. Uy Fırat.
Oo sıktı.
Uy ben de öldüm.
Ya sana kim sıktı oğlum ya?
Dört numara gel evin arkasındayım. Çabuk eve gel. Dört numara en arkadan gelsene. Dört numara arkadan gel arkadan. Bu adamda bir şey var ha ben diyeyim. Dört numara geleceğim mi?
Hangi adam?
O bize A K'li öyle nasıl sprey atıyor ki? Gel evin arkasındayım dört numara. A K, o adamda bir şey olabilir ha Fırat.
Adam adam orada.
Bu dört numara ne yapıyor Allah'ına, gelsene dört numara.
Gelecek dur.
Ben mi ona geleyim?
Eyvallah reis. Bir dakika can basayım. Reis onlar alan dışı, onları alana sokmayalım. Son beş kişi kaldı. Can basayım ben. O A K'liye dikkat edelim. Reis gel biraz geri açılalım. O A K'li nereden sıkıyordu? Aa, bak bu adamda bir şey var. Vallahi bu adamda bir şey var ya. dört numara. Kalkan varsa önüme.
Dört numara da bizi duymuyor ki herhalde.
Kalkan varsa kalkan açsana. O adamda
Biraz gel sen gel gel.
o adamda bir şey var ama o nasıl öyle sprey atıyor ki?
Nereden atıyor onu da görmüyoruz ki.
Vallahi bilmiyorum. O adamda bir şey var ama. Dur can basayım. Biri alana düştü. Reis gel bu tepeye doğru çıkalım istiyorsan biraz. Benle gel dört numara. Adamları alana sokmayalım. Lova kemeliği var ya, beni kaç kere bayılttı.
Yerde. Dur.
Haydi öl bakayım sen. Hı. A V M'ni yok ederim. Ama o adamda bir şey vardı ha. Adam öyle nasıl sprey atıyordu görüyor musun Fırat?
Adam daha ölmedi ölmedi.
Öldü o, biz onu öldürdüm, o A K'li oydu. Aha.
Tam karşıda.
Alan dışı adam.
Cebo sağa bak, Cebo sağa bak, Cebo sağa bak. Ka- kayanın arkasında. Ha o kayanın arkasında. Öbür kaya.
Bu.
Ha burada. Burada burada orada baktığın yerde.
Fırat niye çıkmadı o?
Bir dakika. Vallahi böyle adam var.
Oğlum ha oğlum.
Ona sıkıyor lan öyle.
Ben onu çok iyi sprey attım ama niye düşmedi? dört numara sen beni kurtar. O adam can basacak. Tamam, eline sağlık reis.
Aldım.
yedi leş altı yüz seksen altı hasar.
Güzel oynadık ama.
Ben oynayamadım.
Şin ya şimdi. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olup ve like atmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Bildirimleri de açmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinize iyi günler.